Yes, yatağımı topluyorum. Ah. Aşkım günaydın. Ben de bir yarım saat önce falan kalktım. Annemle birlikte kahvaltıya gideceğiz. Sen de yavaş yavaş kahvaltını yap, hazırlan. Saat 3'te burada ol. Öpüyorum. Oğluşum. Günaydın. Aslında tünaydın. Şu an saat 1'e geliyor ve biz kahvaltıya gidiyoruz ailecek. Hepimiz için yorgun bir haftaydı bir önceki hafta. O yüzden bugün bu sabah hepimiz şöyle biraz uyuyalım dedik.
Kafanı
Aslında şu an kahvaltıya değil, bildiğiniz öğlen yemeğine falan gidiyoruz. Ama ne yiyeceğiz? Simit mimit.
Simit, mimit, poğaça, İskender, Adana, Mek.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. İskenderle poğaça arasında çok fark var.
Yani canımız ne isterse. Orası öyle bir yer ya, her şey var. Kelle paçaya kadar var.
Ben hafif bir şeyler yeme taraftarıyım. Ki genelde uyanır uyanmaz da böyle ağır yemek yemek şeyleri tercih ederim ama bugün böyle hafif şeyler yemek istiyorum. Hava da çok güzelmiş.
Ya ne kadar güzel.
Serdan?
Ay kamyoncu bu ya.
Ya sen ne yaptın? İyi ki görmedi. İyi ki kameranın kadrajında değildin. O kadar iğrenç bir hareket yaptı ki Serdan.
Kamyoncu bu ya. Serdar saçlarına şöyle yap. Senin o yatak başlığını atacağım ya.
Serdan, seni göstereyim biraz. Ne oldu anne?
Serdar'ın yatak başlığından mı oluyor? Kepek mi oluyor? Anlamıyorum.
Serdan'ın saçları bu aralar dehşet kepekleniyor.
Beyaz şeyler dökülüyor ya.
Serdan, özledik seni.
Ben özlemedim.
Uy. Uzun zamandır görünmüyorsun.
Çukura düşüyordum. Kötü yola düşüyordum.
Duymadım da bence artık vlog çekmeliyim. Çok uzun zaman oldu.
Kumandayı tam mı değiştirdin?
Yok, tam değiştirmedim.
Pardon, kumu.
Yok, tam değiştirmedim. Birazcık değiştirdim. Çiş yapmış oğlum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Kadıköy Nüfus Müdürlüğü'ne gidiyoruz. Kimliklerimizi değiştireceğiz bugün.
Önce fotoğrafçı mı?
Ha evet, önce fotoğrafçıya gideceğiz. Orada bir sürü fotoğrafçı var ya.
Nerede?
Biyometrik fotoğraf çekilmesi gerekiyormuş. Dün randevu aldım. Ben zannettim ki böyle 2-3 hafta sonraya falan anca alırız. Ama boş yer vardı. O yüzden hemen aldım. Ya uf, kulakların görünmesi gerekiyor ya pasaporttaki gibi. Biyometrik fotoğraf. Saçlarımı böyle geriye atacağım.
Benim fotoğrafım vardı, keşke yapsaydım.
Sence ruj süreyim mi?
Yok.
<laughs> Sana kalsa ben hiçbir şey sürmeyeyim zaten.
Dudağım patladı baksana.
Bakayım bakalım. Uçağa şeyi geliyor. Tiramisu. Gerçi sanki uçuk değil, soğuktan oldu.
Bilmiyorum ki.
Bu şarkılar ne aşkım, sesini aç bir. Tamam kız aşkım, telefonu. Yemeyeyim, telif yiyeyim dedim ya.
Evet, ne yapıyorsun bakayım?
Saat kaçta şeyimiz, randevumuz biliyor musun? 4'ü 20 geçe. Saat şu an kaç? 4.
Aa, yine geç kalmışız biz. Trafik olsa hiç yetişemezmişim ben.
Evet. Ve ben ne yaptım? Akıllılık ettim. Barış'a randevumuz 4'te dedim. Ama 4.30'da randevumuz. Pardon, hatta 3.30'da falan dedim. Neden? O yarım saat herhangi karşılaşabileceğimiz olumsuzluğa karşı. Çünkü Barış hep her şeyi böyle son dakikaya atmayı çok sever.
Evet, bayılırım.
O yüzden hep ben gideceğimiz yerlere yarım saat, bir saat erken söylerim. Buna rağmen anca ucu ucuna yetişiyoruz.
Yetişebileceğiz mi acaba? Biz de fotoğraf çekineceğiz.
Saat 4'e 8 var. Yetişiriz. Anlat bakalım Barış, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yediğin içtiğin sana kalsın.
Ne yapayım? Yatıyorum, kalkıyorum, hop buradayım.
Peki Gülşen.
Gülşen mi?
Yani yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Hı.
<laughs> Açıklama yaptım şu an. Bak o sakızdan ben de alıyorum. Aa, çok güzel sakız bu.
Ne bu? Acı olan mı bu?
Evet. Yakıyor yani, kulaklarınıza kadar yakıyor. Çok güzel. Ben şimdi çiğnemeyeceğim. Efendim?
Ağzımda acı bir tat var, sigara tadı.
Ha.
Da çok yakıyor ya.
Sigara içmeyelim, içenlere engel olalım. Çünkü sağlığımıza çok çok zararlı deyip elimde çakmakla çek. <laughs> Neyse, fotoğrafçıda görüşürüz. Hoşça kalın. Video kapanışı gibi oldu da. Bence ruj süreyim Barış ya. Mumya gibiyim.
Bence sürme ya.
Bir dakika.
Vallahi çok güzel.
<laughs> Bir de yalan söylüyor çok güzel diye.
Vallahi diyorum. İnanmıyorsun ki sen bana.
Şuradaki minik saçım. Ha, bir üfle kalkıyor. Aşkım sence olmazsa olmaz makyaj malzemesi nedir? Rimel, allık, ruj. Hangisi?
Olmazsa olmaz mahkemesi rimel.
Rimel, allık, ruj.
Allık.
Bunlardan bir tanesini seç.
Allık hangisiydi?
Şu kenarlardan böyle hafif.
Ruj dudağı.
Evet.
Başka rimel.
Rimel de kirpiğe.
Şey. Şu yana sürülen.
Allık mı?
Allık.
Aynen. Allık çok sağlıklı gösteriyor yüzü. Hemen rengi toparlıyor. Biliyor işini.
Nasıl bildim ama?
Evet, tebrik ederim. Ama bence rimel. <laughs> Ve allık. Aa, gerçekten öyle. <laughs> Niye çok tehlikeli? Ama öyle gerçekten allık yüzü direkt topluyor yani. Ben şöyle bir renk veriyor. Ya keşke şu şurada şöyle dursa ya. Herkesinki duruyor, düşmüyor.
Aşkım oraya yer olması lazım.
Yok, kimsede yer yok. Herkes burada tutabiliyor böyle. Ben niye tutamıyorum? Şarjım da bitecek ya. Hep seninle vlog çekeceğim zaman şarjım böyle oluyor, biliyor musun? Ama bugün dedim yani. Ne olursa olsun birazcık seni de dahil edeceğim bu vloga. Arada sırada önüne baksana.
Biz nereye gidiyoruz aşkım?
Kadıköy'e Barış. Ya ellerimin üstüne bakar mısınız? Her yer çizik. Ve diş izleri var. Bu elim Barış'a ait ısırıklar.
Bu elin kaçı var, o elin gözü var.
<laughs> Ne diyorsun?
Bu elin geçiyor.
Bir dakika, görünüyor mu? Şu elim Barış'ın ısırıklarıyla dolu. Bu elimde Duman'ın ısırıklarıyla dolu. Ben bunun burada böyle sabit durmasını istiyorum Barış.
Aşkım ben sabitleyeceğim seni bir yere.
Bak. Bak. Ay böyle kalsa keşke.
Tamam kaldı ya kız.
Ama trafikte düşer o.
Üfleyelim bakalım gidiyor. Hiçbir şey olmaz. Şey nerede?
<laughs>
Fotoğrafçı.
Barış bilmiyorum, gideceğiz. Arabayı park edeceğiz. Ondan sonra her yer fotoğrafçı dolu.
Geç kaldık.
Sen daha erken.
Kimlikleri şimdi verecekler mi acaba sence? Senin tahminin?
Vermeyecekler.
Bence verecekler. Anında verirler ki kimlikleri.
Bence vermeyecekler.
O zaman niye gidiyoruz ya?
Ne demek niye gidiyoruz Barış?
Benim kimliğim yok ha.
Evet, seninki kayıp çünkü. Sen kayıp olarak başvuru yapacaksın. Benim var eski kimliğim yanımda.
Ehliyetim var ama.
Benim ehliyetim yeni zaten.
Sende ehliyet yok ki. Kandırılmıyorsun. Kandırma insanları. Şaka şaka. Ehliyeti benden önce aldım.
Olsun, ben yine de seni bozmak istiyorum.
Benden önce aldım diyorum ya, tamam.
<laughs> Yeni ehliyet bir de göstermek istiyorum.
Metrobüs kartını gösteriyorsun. Tam göster.
<laughs> Metrobüs kartı mı bu?
Az daha göster.
Dursana, teyzem var orada. Sonu gözükmüyor ama sonu artıyor.
Kurban olurum gel. Gel öpeyim.
Ben de şu an bir sakız çiğnemek istiyorum. Ama sakızı ağzıma atıyorum, sonrasında veda ediyorum.
Ne yapacağız şimdi aşkım?
Çünkü ben sakız çiğnerken bazen kendimi kaybediyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Lütfen bana bir şeyler söyle.
Bana bir şeyler anlat. Barış'ın kendi bestesi. Söylüyorum.
Oo.
Bana bir şeyler anlat. Canım çok sıkılıyor. <laughs> Söz müzik Barış'a ait.
Evet. Şimdi biz Kadıköy'e geldik.
Devamı da var.
Nereden? Sağdan, soldan.
Düz yolun sonundan sol.
Sağdan mı? Ha, şey.
Sol.
Aşkım.
Ya ben bunu dedim işte sana.
Ovaya doğru mu gidiyorsun?
Hayır.
Yanıyorum, söndüreyim mi? Tabii tabii.
Yavaş. Sonra bana ah yavaş. Sonra bana ıslak hamburger mi yedireceğim, tatlı mı?
Bak. Sana sonra
Benim canım tatlı istiyor.
tatlı ya.
Benim canım tatlı istiyor.
Ben de kır pidesi yerim gelirken.
Çünkü ben de kahvaltı yaptım.
Tatlı gider ama öyle güzel bir tatlı istiyorum.
Sağlam. Tam.
Sen nereden? Sağdan mı?
Hı hı. Güzel bir tatlı zaten.
Ne var?
Sağ düz yukarı.
Güzel bir tatlı dediğin ne Allah'ını seviyorsan?
Modada Asuman var.
Asuman'ı yemem. Çünkü o bir bayan.
<laughs> Ya Barış ya. Allah aşkına bir yesene. Bir Asuman ye de bir göreyim.
Ayşe yok mu? Ayşe yok mu Ayşe? Asuman yiyeceğim ha, Ayşe yerim.
Ben olsam Asuman yerdim.
Niye?
Asuman yani. Ne bileyim, gözümde çok güzel canlanıyor. <laughs>
Ben olsam Nilay yerdim. Nilay var mı?
Yok.
Nohutlandı Nilay.
<laughs>
Amca! Selamun aleyküm.
Ya neden millete sataşıyorsun?
Adam selam verdi, ben de.
Yemin ediyorum ki kadın döndü böyle baktı. Yemin ediyorum bak.
Ben
Ama şeye baktı, kameraya. Ne yapıyor bu manyaklar diye. Ya çok üzülüyorum. Şarjım bitecek ya.
var burada.
Neyse. Bu şarj olmaz ki kamerama. Bakın Barış'ın da ehliyeti var. Dur kapatayım şeyi. TC'ni. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Sen niye gösteriyorsun?
Tabii ki ehliyeti var. Sanki 3 yaşında çocuk.
Ama baksana da ne kadar yakışıklıymış.
Yani artık bu kornalar bize ha. Barış sen niye basıyorsun?
3 kere basarım. Ben de senin diyorum.
Nefret ediyorum trafikte boş yere korna basanlara.
Ben de senin diyorum onlara. Onlar ne diyorlarsa. Selamun aleyküm diyorsa aleyküm selam diyorum.
Şey mi? Birinci sınıfta böyle ayna ayna yapardık ya, seninki o hesap. Şimdi nüfus müdürlüğünden çıktık. Aslında çıkalı bir bayağı zaman oldu. Bayağı koşuşturmalı geçti. Şunu kapatayım.
Evet.
Kimliklerimizi hallettik.
Bir hafta sonra evlere teslim olacakmış. Ve bize şöyle bir, hemen size göstereyim. Şöyle bir kağıt verdiler bana da Barış'a da. Bu kaşeli falan. Geçici kimlik. Kimliğimiz gelene kadar onun yerine geçiyor olacak. Barış'ın aslında ehliyetini de yeniletecektik. Ancak biz gözden kaçırmışız. Ehliyet için sağlık raporu da isteniyormuş.
Evet.
Ama biz Barış'a sağlık raporu almadık. Unuttuk bunu. O yüzden yapamadık ehliyet işlemlerini. Ne yapacağız? Yarın ilk önce gideceğiz, sağlık raporu alacağız. Ondan sonra tekrar nüfus müdürlüğüne gideceğiz.
Hadi belediye otobüsü ya.
Bunun için yine aşkım yavaş
Ya bu belediye otobüsleri beni öldürecek ya.
randevu aldık. Şimdi Barış'ın bugün işleri var. Bugün onları halledecek. Buna karar verdik. Beni eve bırakacak şimdi. Aslında bu vlogu bugün bitirecektim. Ama bugün bitirmeyeceğim. Yarına uzatacağım. Çünkü yarın gelecek Barış. Hastaneye gideceğiz. Sonra nüfus müdürlüğüne gideceğiz. Sonra eğer bir kolpalık yapmazsa beni beyaz eşyalarımızı aldığımız yere götürecek. Oradan waffle makinesi ve katı meyve sıkacağı bakacağım. Buna da sizlerle birlikte, yani bir bahane uydurup da bugün gitmeyelim yarın gideriz ya gel bir şeyler yiyelim <laughs> falan demezsen.
Kolpalık derken? Allah'ın emri. Şaka yapıyorum tabii ki de ya.
Aşkım ya. Neyse işte. Ondan sonra bak hemen modum düştü.
Bak şimdi trafik.
Ondan sonra bunlara bakacağız sizinle birlikte.
Şimdi mecbur şeyden gideceğiz.
Bir de 2 gün önce Instagram'dan beni takip edenler görmüştür. Barış'la tavla oynadık. Dedik ki ben kazanırsam Barış bana dolgu yaptıracak dudağıma. Çeneme değil yalnız, dudağıma. Ben kazanırsam Barış'a saat alacaktım. Ve 5-0 kaybettim. Barış bir saat kazandı. Ben dolgumu kaybettim. Muhtemelen yarın bir tavla daha atacağız. Ve Barış dedi ki eğer yarın yenersen söz veriyorum sana dolgu yaptıracağım. Şimdi sizlerin şahitliği huzurunda bir daha bu cümleyi Barış'tan duymak istiyorum.
Şahitlerin huzurunda.
Söyle.
Evet diyorum.
<laughs> Neye evet diyorsun?
Şahitlerin huzurunda.
Senin böyle kelime oyunların vardır. Sonra neye evet dedim ki ben dersin.
Ne diyeceğiz şimdi sana söyle.
Yani eğer yarın tavlada Nilay kazanırsa ona dolgu yaptıracağım.
Yarın eğer kazanırsa tabii ki yaptıracağım. Kazanamayacağına göre kurban olur.
<laughs> Aşkım, kazanırsam söz mü?
Söz dedik ya, dün de dedik söz. Ama kazanamadım.
Dün değil, ondan önceki gündü. Sen çok şanslıydın ve ben çok şanssızdım.
Maalesef 5-0.
Sen de illa skoru söyleyeceğim.
Sizce dolguyu kazanabilecek mi?
Bakalım yarın göreceğiz. İnşallah.
Bence bir sene daha böyle gidecek.
<laughs>
Bir sene kazanamayacaksın. En sonunda ben pes edeceğim, yenileceğim bilerek.
Gerçekten mi? Böyle bir jest yapacağım mı?
Bir sene sonra.
Niye bir sene ya? Hayır, yarın kazanacağım ve
Bir sene de beni bir kere yenemeyecek misin?
Barış ben seni yeniyorum zaten. Burada bana acemi insan konumuna düşürme beni.
Ya.
Gayet de güzel tavla.
Yani salaş oynadığım için yeniyordun ama iddia girdi araya.
Barış, ben çok şanssız değil miydim o gün?
Ben istesem yenersin. İstemediğim süre içinde beni yenemezsin.
İyi ki beni bir kere yendi. Vallahi. Ondan önceki gün, 2 gün öncesinde de Fener'e gitmiştik. Orada ben seni yendim. O ne olacak?
Ya diyorum ya, salaş takılıyorum öyle Nilay eğlensin diye aşkım. Keyif alsın diye. <laughs> Yo, güzel oynuyor, güzel oynuyor.
Bak şuralarımı sıkıyorum, görüyor musun?
Vallahi ben hariç herkesi yenebilir.
<laughs> Ya. Yarın göreceğiz. Bugün evde çalışacağım. Eve geçtiğimde şimdi edit yapacağım. Ondan sonra internetten tavla kasacağım. O zaman bu vlogu burada yarıda bırakıyorum. Şu an saat kaç Barış?
Aşkım saat 10 var.
Ah saçım. Neye 10 var? 5'e mi?
6'ya.
6. Tamam, saat 6. Bugünü burada noktalıyorum. Yarın Barış geldiğinde kaldığımız yerden devam ederiz.
Hı?
Anne, vlog başlattım.
Polis diyorum. Dakikaya geldi.
Daha doğrusu vlog başlattım annem.
İşletmeden aramışlardır.
Daha doğrusu vlog çekiyordum bugün.
Evet.
Şimdi Instagram'dan çok şey mesajı geldi. Ev vloglarını çok seviyoruz.
Çıkıyorsunuz Cihangir Bey. Savcı Bey'le konuştum.
O yüzden... Aa, anne kablonun üstündeyim ve şu an altından çekiyorsun.
Tam sırtına batıyordu.
Seni de çıkartacağız.
Tamam.
Popoma atıyordu.
Ha, şurana giriyordu şarttan. Atlıyorsun.
Anneciğim benden gizli gizli mutfağa gitmiş ve bize ne yapmış biliyor musunuz?
Avukat ilgileniyor değil mi? Evet, ilgileniyor.
Bu arada ellerimde oje var. Bakar mısınız? Dur. Ha. Ben daha başlamadım.
Benimki
Benimki cillop gibi. Spangle yapmış. Yalnız kamerayı daha ne kadar dibime sokabilirim acaba? Şimdi bunu yiyeceğiz. Bu arada şey izliyoruz biz.
Ya geçmiş olsun, gadasını aldım.
Halkayı.
İyi geldin oğlum.
Geçmiş olsun canım.
Sağ ol.
muazzam iyiydi.
Ne?
Pudingden daha güzel spangle.
Bayağı soran olmuştur.
İrem'e haber vermedim.
Çikolatası daha yoğun değil mi?
Değil mi?
Her şeyi fazlasıyla abartıyor.
Kakaosu ağır.
Kakaosu daha yoğun.
Seviyorum böyle.
Bilsin istemedim.
Ağır yani.
Bir de şöyle bir şey var.
İyi yapmışsın.
Pudingde topak topak olma ihtimali çok fazla ama spangle'de hiç öyle değil.
Ya abi. Nasıl oldu böyle birdenbire ha?
Bitirdim.
Adem, Kaan hala içeride.
Hiç pütür pütür olmuyor. Annem yine bir şeyler örmüş.
Gerçi avukat bakıyor ama sen de ilgisiz kalma.
Sen yokken bitirdim.
Yok yere uzun yapmışsın. Ha bizim oğlan.
Şal örmüş. Durmuyor kadın vallahi, hep örüyor.
Bak, bak, bak görüyor musun? Ya sen rahat ol abi.
Çok sıcak.
Ben hallederim şimdi. Hallediyorum abi.
Çok güzel. Bu arada oje sürdüm. Onu göstereyim size. Bozdum sandım.
İran tepeli yok. Sadece çocuğun annesi geldiğine göre mühim bir şey değil.
Şu bakın.
Omuzlarına al.
Anne ben sevmem.
Üşümezsin.
Hayır.
Ben sevmem biliyorsun.
Az.
İstemiyorum, üşümüyorum.
Bir telefon geldi. Kim aradıysa artık.
Ben örgü öyle şalmal hiç sevmem bu arada.
Alelacele çıktı evden.
Ne telefonu?
Yukarıdan aradılar herhalde.
Bakın. <laughs> Şu an bana söyleniyor. Aman sen ne anlarsın.
Yukarısı.
Şunu sürdüm. Flormar'ın bu mat serisinden M11.
Babanın muamma dolu gizli hayatı. Bir ben bilmiyorum yukarısı.
Çok güzel bir mor.
Madem bir şey olsaydı bana çoktan anlatırdı.
Ya sen de merak etme.
Şöyle koyayım size. Bundan sonra şeyi süreceğim üstüne.
Ne bileyim ben sana ne ya. Ne yani ben
Şunu süreceğim. Şu glitterli olanı.
Baban çok geçmişte kaldı. Boş ver.
Ama şu an bunu açamıyorum. Hem ellerim daha kurumadı. O yüzden bütün gücümü veremiyorum.
Geçiyorsa
Hem de dişimle açmayı denedim. Kırıyordum az kalsın. Sen hiç açamazsın.
onunla konuşur.
Öyle yani. Şimdi onları süreceğim. Ondan sonra şu tatlımı yemek istiyorum. Ya da vazgeçtim. Önce tatlımı yiyeceğim. Ondan sonra onu süreceğim.
Versene bir deneyim.
Deneme deneme.
Nihat'ı Bey.